Mesela G'ye basılı tutarak abi bunları atabiliyorsun bir de. Basılı tutarak.
Oha çok iyi. Niye her şeyi oyun başladıktan sonra söylüyorsun Taha?
Aa.
Çok merak ediyorum.
<laughs> Aklıma geldikçe söylüyorum işte. Okey okey. Hop hop hop. Umarım videoda da bu kadar.
I got eight rounds left.
Umarım videoda bu kadar çok kasmaz.
Başlama. Sakın başlama Taha. Bu arada e, şey iyi mi? Öküz gibi bir şey. Oha direkt tahtayı alabiliyorum. Oha bu ne lan?
Tahtayı alma ya.
Bıçak var. Bıçak iyi mi?
Yani. Emin değilim yani. Şu yukarı çık. Yukarıda da bir silah var, al onu istersen. Şimdi mesela abi yukarıda bir sniper var, tamam mı? O sniper'la şu an aşağıda bulunan bazı e, zombileri sniperlayacağım mesela. Şimdi biz nereye gitmemiz gerekiyor? Hangisine gideceğiz?
Yukarıda silah var da abi. Bir sürü silah var, hiç ammo yok.
Bekle. Şimdi şunların hepsini bu tarafa çekelim. Hızlı koşan zombi yok. Hop. Nasıl tutmaz? Hop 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 F P S.
Achievement aldım. Abi ne achievement kasar.
Ne achievement'ı lan? Bu oyunu yıllardır oynuyorum. Bir türlü bir tane bile achievement alamadım ya. Sorry.
Bir sürü mermi kontrol ettim geldim. Neredesin abi? Bir yerlerden ateş etmek istedim.
Çatıdayım.
Çatıya şu şeyden mi çık?
Şimdi şunu Çatıya bir insan nereden çıkabilir Nihat?
Yani orası direkt dışarı çıkıyor diye düşünüyorum ben.
Yes. Solda mı ne merdiven olması lazım.
Evet solda. Hmm, çatı.
Hayır benim bu F P S drop'una ya.
Oha şey değil mi senin şu sevdiğin şey?
Fuck ne? Onu bana bırak.
Ha şunu sana atsam canı gider mi şimdi?
Ya, büyük ihtimalle gider. <laughs> Atma ondan. Bir aşağı düşer, atma sakın.
Atmadım at.
Şimdi şu hızlı koşacakmış gibi bir hissim var. Oh, fuck.
Oo. Cool.
Mermisi bitti galiba. Evet bitmiş. Sen bak bunlar. Boom. Aksım nerede lan benim? Mermi boş harcama, zor tutturursun. İşte aksımı geri ver bana. I want my axe back. Mesela bak bir tuşuna basılı tutup herhangi bir şeye sağda tıklayabilirsin.
Yakarım oğlum seni.
Ay siktir git.
Ha arkanı dönsene bir. Götünü yakacağım.
Ee, kanıyorsun.
Canımı götürdün değil mi? Evet. Good fucking job.
Çabuk ol oğlum, ölmeden önce hemen şey bulalım sana. Tamam ya of. Niye bunu yaptın ki? Aksım ver <laughs> ya Nihat ya. Sırtma oyunu.
Bekle sen daha bu hiçbir şey. Al. Al sana axe.
Şerefsiz, al bakalım.
Al bitch.
<laughs> Bak kapı kapanmıyor.
Ölmeden önce seni de öldürmem gerek.
Ölmeyeceksin. Nihat ölmeyeceksin, bana güven. Nihat. Fuck.
You fucking hurt me a lot bitch.
Hayır, sana hiç vurmadım bile, yalan söylüyorsun.
Ya oha, yalana bak.
<laughs> Git lan.
Gel lan.
Orospu.
Sana balta atacağım. Abi oyunu başlattı çocuk ya.
Oğlum düzgünce oyna işte şunu.
Bu değil de birbirimize en çok zarar verdim. Niye kanıyorum abi? Canım gidiyor öküz gibi.
Tam buluruz ya sana medkit, bandaj. Zombileri temizle şimdi içeride. Kapıyı da kapatalım. Tamam, şimdi güvende sayılırız. Şimdi teker teker abi zombileri temizlememiz yeter. Ay! Kaşımı tek kaşırken. Fuck, tutmadı. Oğlum ikimiz de bir yeri temizlesek daha mantıklı olur. Böyle arkadan gank atalım falan zombilere.
Oo, dünkü LoL oynamanın yarattığı fark.
Şşt. Abi ard arda hani iki ranked attım ya da üç tane de olabilir. Ulan hepsi mi lose olur ya?
Benim takımlar berbat.
Hepsi mi lose olur ya?
Çekil çekil çekil.
Fuck.
Ha yanlışlıkla sana vuracağım şimdi. Bak. Aç ya, ben o emolar için ne kadar şey tehlikeye attım biliyor musun?
Kanıyorum lan, kanıyorum. Mal gibi bana ateş edeceğine. Düzgünce kullansaydım. Hemen bir tane bandaj, medkit falan bulmamız lazım.
Aynen, bandaj bul bana, ölüyorum.
Ben de ölüyorum senin yüzünden. A- ama yani bir tane şeyden de kanar mı insan ya? Neyle vurdum ben sana?
Ne yaptın bana, neyle vurdun?
<laughs> Flashlight'la vurdum.
Yalan söyleme, öküz gibi kanamam var.
<laughs> Yemin ederim videoyu izlersin.
Abi sinema gibi bir yere geldim. Evet sen de gelmişsin.
Uf abi şu sinemaya bak hani yani. Ne bileyim, Next Gen sinema graphics.
Abi silah mermi harcama ta.
Fuck that shit bro. <laughs> Öleceğim zaten.
Ha. Aferin.
Oldu, öldün mü?
Hayır.
Neredesin?
Arkandayım abi.
Ha ben de <laughs> niye göremiyorum diyorum. Of çok kötü hissediyorum kendimi. Silahım nasıl holster yapacağım? Kesin flashlight'ta daha hızlı koşuyoruzdur. Of öleceğiz az sonra ya. En baştan tekrar başlayalım mı? Hı?
Olur, benim için fark etmez. Tamam abi, sana söylemem gereken şey.
Çünkü hani sen ha.
Bekle.
I'm fucking better.
<laughs> Ben ateş etmeyi bırakmıştım.
Ve Nihat ölür.
Canın kaç ya senin? on iki canın var.
Buradan vursam geçer mi?
Hayır. <coughs>
Camlar O P.
Camlar kurşun geçirmez abi. Özel güvenlik.
Sen nasıl intihar ediyordun abi?
Konsola kill yazıyorum. Bir de özel bir tuş yaptım. Direkt K'ye basınca öyle veriyor.
Konsol niye açılmıyor abi?
Ayarlamak lazım. Ya seni niye öldürtemiyorum ben ya? Kill nohut falan. It doesn't work. Kill. Kill server falan var.
Artık son çare hammer'ı fırlatmak. Fuck. Mermi bitti. Lager.
You will die motherfucker. İki. Nihat geri çekil. Nihat. Nihat.
Zaten öleceğim. Ölmeye çalışıyorum.
Bir.
Aa!
Arkanda zombi spawnlanmış.
Backdoor yapıyor.
<laughs> Aynen Vector. <laughs> Ama sana dokunamadan öldün. <coughs>
Abi bu map'te başlayalım. Bu map bu kadar zor değilmiş.
Aynen map kolay ya. Şimdi ben ne ayarlıyordum?
Bir sürü mesaj var. Hiçbirine cevap vermeyeceğim.
Oha Nihat çok poppy.
Aa, Musa Poppy, Musa Poppy olma çabaları içerisinde.
Po. <laughs>
Ciddi manada.
Doğru. True story. Ne de olsa bu videoyu izlemeyeceği için söyleyebilirsin. Ha bu arada sana şu beş dakika sonra hatırlat dediğim şeyi hatırlatmadın. Artık Allah bilir kaç saat geçmiştir.
Hayır abi, bilmiyorum yani. beş dakikanı geçmediğini düşünüyorum. Yalana bak.
<laughs> Aptal. Yalana bak derken niye bana diyorsun? Neyse olay şudur arkadaşlar. Biz
Süper ikiliyiz.
anan anan
<laughs> Aa, aklıma direkt o geldi. Bu ne lan?
gerizekalı.
Şey var. Ne onun adı?
<laughs> Aptal herif.
Pele.
Neyse olay şu.
<laughs>
Bizim e, World at War map'inde Training bölüm bir. Heh, bu map'te benim çok önceden Humble Bundle'dan aldığım oyunlar var. İşte bunu artık duyan ilk kim olursa gidip o oyunu oynayabilir. Bu arada o mermiyi bana bırak, sakın alma çünkü o sniper mermisi. Ben yine sniper yiyeceğim.
Bir dakika, bunda yedi.
Aa, bu sefer şuradan gideceğiz. Ö, bak mesela hızlı koşan var. Ah, göremiyorum.
Bunda on altı.
Ah, ulan C S oynamıyoruz ki. Bu kadar. Burada daha zor lan sniper kullanmak. Piç kafanı göstersen. Ay. Sübyancı olmak istemem ama bu kızları görünce. <laughs> İğrenç bir şeydi.
Aşağı düşersem ne olur Taha?
Bence ölürsün. Sence? Abi hemen şu aşağıda beyniniz.
Taha.
Ha. Nine, I will not follow you. All right. Ta.
Ne oldu lan? <laughs> Yunus sana sövüyor şu anda.
<laughs> Ne güzel. Niye bana bakıyorsun?
Aha, M C hesabı bulmuş. İyi. Ne var lan, sana bakmıyorum ben, sniperlıyorum. Ya bu kadar yeter galiba ya, ama daha öldürebilirim.
<laughs> I'm fucking dying here bitch. Abi tamam, videoda çok merak ediyorum onların kaçını biliyorsun. Çünkü yarım saattir sıkıyorsun.
Hepsini.
Niye? Çünkü sıkar.
Aptal herif. Aptalsın sen. Senin yaptığın esprilerden dolayı dünya daha kötü bir hale geliyor.
Bak ta gelip seni öldürürüm abi. <laughs> Şerefsiz arkamdan geliyormuş.
Ha, hayır, öyle bir şey yapmayacaksın. <laughs> Gel hadi hemen koş. Gel hadi.
Bekle bekle. Önce koşma şeylerimiz bir dolsun. Bu arada koşma tipi çok komik abi.
Sağ ol bebeğim. Hayır, vuramadım. Run bitch run. Run bitch run.
<laughs> Bir koydum uçtum.
<laughs> Bu sefer bu taraftan gideceğiz bu arada. Bak şurada hemen onu kır, gir oraya. Kır bebeğim kır. Ay, tamam. Kır bebeğim kır. Kır bebeğim. Bu arada abi oyunun güzel şeylerinden biri, her oynayışta farklı bir yerden gidiyorsun. Taş her zaman iki tane yol var da çaktırma.
Oh hell no.
Ben flashlight tutuyorum da.
Aynen ışık yapsana. Oh hell.
Bak şuradan da geliyor.
Lan. Ta ta. Ay bitch.
Fuck! Sana vurmamışımdır umarım daha yani.
A B.
V! V! V'ye basacaksın aptal, G'ye değil. Ya sikeyim ya. Şu sledgehammer'ı ben alabilir miyim kullanamıyorsan?
Ya,
Kanıyor muyum bu arada?
bilmiyorum, bekle. Ha ışık yap, arkadan geliyor.
Aman bir tanecik bir şey ya.
Ve ardından yetmiş tane zombi geliyor.
<laughs> Ve Nihat ölür. Buradaki hiçbir yere girilmiyor. Gel bebeğim. Oo, gizli bir tane shotgun buldum da aynı bu arada. Oha lan. Easter egg Finder X'te. Artık silah... Oo, bak şu <laughs> şurada kapıyı görüyorsun değil mi?
Bir şey göremiyorum.
<laughs>
O ne lan? Ta hiçbir şey göremiyorum.
Ah! Ah! Fucker! Vay orospu ya.
Çekil.
Ulan ne kamplıyor ya. Hadi Black Ops iki oynasak anlarım da.
Ha Black Ops iki oynuyorsan ne olur biliyor musun?
Sniper'lar koşar. Asfaltlar kamp.
Evet ve Assault Rifle'lar da değil abi. Heavy Gun'lar, kamplar.
Ee, bu arada şuradaki şeyi al. Yerin varsa al.
Ee, yerim yok ama bir şeyler atabilirim.
Çok geri geldi. Çünkü şey at, alman da. Hayır bunu değil ya. Orada shotgun var da.
Neyi?
İşimize yarayabilir.
Ha evet, yerim var, alabiliyorum.
Ve yerim fullenmek üzere.
Fuck ya.
İki mermim var ta.
Crowbar çok iğrenç.
Lanet olasıca iki mermi. What the hell?
Ya bir kere de tek at ya. Bir kere de tek at ya. <coughs> Bu oyun bundan dolayı çok zor ya. Yes, medkit var burada, güzel. Crowbar. Sen öldürüyorsun değil mi onları?
Evet.
Ya zaten senin için easy peasy de. Al bakalım flashlight.
Oha, az önce bug oldu, az kalsın öldüremiyordum.
Şimdi çatıya çıkalım.
O değil abi, yani evin içine gidiyoruz, bu ev pek hayra alamet bir yer değil.
<laughs>
Bu arada senin ismin sarı olmuş daha.
Ya bu iyi, iyi işaret değil dostum.
Evet. Şu mermi kime, bana herhalde aldım direkt.
Kalabilirsin.
O ne lan, kapı mı var aşağıda? Ta ışık yap.
Evet, kapı var. Senin ışığın yok mu oğlum? O burada şey var. Shotgun mermisi var.
Hani
Burada.
aldın mı hemen?
Hayır, hayır, hala var burada bir tane. Ha, almışım hepsini. Ya da bir dakika, bu benim shotgun'ım değil mi? İyi, benim shotgun'ımmış. Büyük ihtimal sana da olur da.
Ah.
Geber. Ya Rabbi şükür de.
<clears throat> Elhamdülillah.
Üf, ya Rabbi şükür Allah'ım ya Rabbi. Burada hiçbir şey yok.
Yer aç. Işık yap.
Nein! Nein! Ich ich weiß nicht.
<laughs> Daha Almancasının bittiği yer. <laughs> Nice.
<laughs> Aynen, nein, bu kadar. Bir de ich weiß nicht. Bu arada oh my god, submachine gun var, almak ister misin?
Oha, ne olmuş lan bu eve? Ne?
Yok bir şey. Fuck, yerim yok. Sub submachine gun.
I want that. Oha, hammer ve abi al sen shotgun oynarsın kanka.
Yerim yok shotgun için. Bende bir tane shotgun var. Bu arada arkadaşlar, video kasıyorsa özür dilerim. Ne, yani F P S ikide bir düşüyor. Neden de bilmiyorum. Ee, video çektiğim için düşüyor ama çok ikide bir düşüyor yani. Video çekmediğimde yüz kırk F P S oynuyorum oyunu.
Keşke ben çekseydim. Nereye gitti ta? Bu oyunlarda seni sürekli kaybettim biliyorsun.
Buradayım. Nihat buradayım ben abi, buraya gel. Allah'ım hiçbir şey göremiyorum ya.
Gel ya. Geliyorum.
Abi video için brightness azıcık arttırsam mı ki? Ama oyunu kendim için boklarım.
İşte ta böyle bir yavşak. Oyun için videoyu saklar.
Şimdi bebeğim. Şimdi bebeğim.
Well, this is not...
Sana kaçmanı emrediyorum. Lan kendi patladı, siktir. <laughs>
Abi sıçtık. Kaçmamız gerekiyor değil mi?
Ben ben patlatmayı bekliyordum ya. Öf. Şurada bir tane zombi var. Şu zombi snipe diyeceğim, bekle. Oha, kapı arası. Zombi beni görmedi. Çok fazla mermi olduğu için açıyorum.
Vurmayı kes, vurmayı kes. Çünkü ben killer bitch.
Daha var ya mermi.
I'm amazing my maniac.
Bu arada şuraya atlamayalım. Güzel loot olabilir içeride.
Tamam geliyorum.
Orada bir zombi var.
Loot'u duyan Nihat açça koşar. Bu arada yerden fener bulursan haber ver Taha. Taha hiçbir şey göremiyorum Taha.
Geber pislik.
Sabri oha e, az önce kapının içinden bir el gördüm.
<laughs> Aynısını ben de gördüm abi.
O yüzden mi geri döndüm?
Kapı açılmadı. Hadi lütfen, hmm, yerim yok.
Hadi bir şey bulun bana ya.
Abi sen şimdi...
Abi ben niye flash almadım ya?
Hmm.
Dur bakayım.
Hmm.
Abi bende nasıl flash yok ya?
Şu an düşünüyorum.
Aynen flash yok bende, şaka gibi. Kaç mermisi var bunun?
Neye atıyoruz? Acaba medkit kullansam.
on altı.
Şunu da atsam. Ve hala yerim yok. Keşke o zaman medkit kullanmasaydım. Onun yerine yere atıp deneseydim.
üç. Ya siktir git, üç mermi için bunu mu taşıyacağım yanımda? Siktir.
Not now. Oh fuck. Bitch die motherfucker. Aa sikeyim ya. Git sen öldür ya.
Let me see that bitches and I'm kill them.
Görebiliyor musun?
Hayır.
Hala göremiyor musun?
Evet ta şu an oraya tutmuyorsun.
Aynen tutmuyorum Nihat. <laughs> Şuradaki bitch'i görebiliyor musun?
Ha.
Aslında tutuyorum yani. Are you gonna kill it or what?
Ha merdiveni göremiyorum.
Ha, o zaman merdivenden çıkmasını bekle. Bug var demek. Boş. Kafasını siktin lan. Şimdi iki zombi. Tamam.
Benim adam yorulmaya başladı.
Bir şey olmaz.
Don't open dead inside. Hmm.
Ee, evet. Doğru.
Adamlar düşünceli.
Bitch, that mine.
Sağdaki bir keseceğim.
Orayı açmayalım, tamam mı? Ben de korkuyorum şimdi.
Lan vuramıyorum, çok yoruldum.
Lan V'ye bas, V'ye bas. Ya şu bir G'ye basma Nihat, ciddiyim, G işe yaramıyor. V'ye basacağım.
Abi B mi diyorsun, V mi diyorsun belli değil ki, anlayamıyorum.
Oldu mu?
Oldu. <laughs>
Şimdi böyle yaparken bir tane yapıştıracak sonra ha <laughs> göt olacak.
Aynen yapıştırıyordu az önce az kalsın.
Abi daha yeni var ya, şu zombiye bakarken aklıma Gulyabani geldi.
Daha açayım mı?
Hayır açma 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 açma. Açma lütfen açma. Açma. Açma sikerim. Bu kadar gittiğimiz boşa gider. <laughs> Ne?
Bu kadar da psikopat değiliz.
Bu arada bak şu zombiye baktığımda aklıma Gulyabani geldi da yani. <laughs>
Abi o filmde seninle birlikte gitmiştik değil mi? Abi <laughs> şu an ben hala o filmin korku amaçlı mı komedi amaçlı mı yapıldığını çözemiyorum.
Evet, Musa vardıydı ya. Fuck fuck, koşan zombi, koşan zombi.
Uçan zombiler tek yer.
Oh yeah. Nihat Logic.
Çiz. Oha az önce bebeği gördün mü?
Gördüm abi havada uçarak. Ha fuck.
Bitch. No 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 no.
Amına koyayım ikimize de vurdu. <laughs>
Bitch. Kill that nigga bitch. Aha öldür şunu. Abi niye oyunlarda bebekler her zaman op oluyor, lanet olsun.
Bir bebek ikimiz de kesti ya resmen.
Abi resmen kesti bizi yalnız. Utanıyorum şu anda. Oha bir tane daha Uzi var.